Hocam Allah sizden razı olsun. Her şeyimi kaybetmiş vaziyetteyken YouTube'da film izlerken boş boş sizi gördüm. Bunu anlamadım yani filmden sonra bizi tavsiye etmesi garip bir şey. Belki bir film başlığı falan mı oldu bilmiyorum. YouTube'un algoritmasını hala anlayabilmiş değilim. Çok alakasız bir şey. Adam şarkı seyrediyor. Tak benim video giriyor araya. Anlaşmam falan da yok YouTube'la yani. Kaldı ki benim videomu kaldırmışlar. doksan günde ceza verdi YouTube bize. İçeride adamım olsa ceza veremez. FETÖ'cü olsaydım asla bana ceza vermezdi. doksan gün canlı yayın cezası vermişler bizim kanala. Sebep Filistin hakkında bir tane şiir yazdım. Kardeşim de buna klip yapmış. Çok güzel bir klip. Oradan görüntülerle. Klibi bir vermişler. Tak hemen YouTube demiş ki olmaz. Siyonistlerin kollarının nerelere kadar uzandığını görün kardeşler. Adamlar o kadar kuvvetli ki YouTube'a bir emir çekiyor, ihtar çekiyor. Bunu kaldır. Burada bizim gerçek yüzümüzü ortaya koyuyor. Adam şiir yazmış. Bir de bizim insanları katlettiğimiz görüntüleri de koymuş arkaya. Kaldır bunu diyor. YouTube'daki diyor ki abi tamam, tamam abi sen efendimizsin diyor. Tak bizim videoyu kaldırıyor. Bize de doksan gün canlı yayın yasağı koymuşlar. Başka kanaldan canlı yayın yapıyoruz. Kafirin ne kadar kuvvetli olduğunu görün. Bundan iki yüz sene önce biz böyle kuvvetliydik işte. Oraya diyoruz ki benim sınırlarımdasın ey Fransız kralı. Benim ülkem senin sınırına yakın. Senin orada dans diye bir şey çıkmış. Ya bunu kaldır ya da ben oraya gelirim seni koltuğundan kaldırır hoplatırım. Kanuni bunu yazdı. Onların Fransızların yazarları kitaplarında anlatıyor bu olayı. Bizimkiler anlatmıyor. Kanuni'nin Fransız kralına çektiği bir ihtar. Adamlar yüz yıl boyunca dans yapamadılar kardeşler. Fransa'da yüz yıl dans yasaklandı. Kanuni yasakladı. Biz bu kadar kuvvetliydik. Ama bu kitaba sarılmayı bıraktık. Yaşamayı bıraktık. Allah gücümüzü aldı. Şimdi çabalıyoruz ki eski gücümüzü bir daha tekrar bize geri versin diye. Sizi gördüm. Birkaç kez izlemedim. Girmedim videoya. En son üç ay önce bir gece izledim ve devam ettim. Namaza başladım. Ardından her sohbete gitmeye başladım. Şimdi gittiğim sohbetlerde sizden de bahsediyorum. Kardeşler, ehli sünnet olduktan sonra her yerde sohbete gidebilirsiniz. Cahil sufilere aldanmayın. Sahte tarikatlara aldanmayın. Cahil sufiler, cahil tarikatçılar ne derler? Sadece bizim tarikatımıza geleceksin, bizim sohbetimizi seyredeceksin. Başka hiçbir yere gidemezsin. Gidersen sana ahirette şefaat etmeyiz, seni kurtarmayız. Oğlum seni kim kurtarsın ya? Şu cahilliğe bak. Bunun şefaat etme yüzdesi garanti. Bir de ondan başkasına gidersen sana trip yapıyor. Bak kurtarmam ha. Bak öbür tarafta kurtarmam, sırata gel. Sen kendini kurtarmaya bak oğlum. Şefaat haktır. Kur'an ve sünnetle sabittir. Ama sendeki bu özgüven ne ki? Nereden geliyor bu özgüven? Birisinden bir ahit mi aldın? Bir söz mü aldın? Allah rüyana gelip sana bir söz mü verdi? beş yüz kişiye şefaat vereceksin. Yok böyle bir şey. Ne bu tripler, ne bu hareketler? Ehli sünnet olan her hocanın sohbetlerini seyredebilirsiniz kardeşler. Benden size müsaade, izin var. Fetvasını da veriyorum. Kim derse ki benden başkasının sohbetini seyretme, ehli sünnet olsa bile sohbetini seyretme, sapıktır. Kendisini peygamber konumuna koymuş demektir. Ondan başkasına tabi olmamak zorunda olduğumuz tek kişi peygamberdir. E aramızda peygamber de yok. Övgüler ve selam efendim olsun. Gitti. Şimdi onun dinini yaşayan, on dört asırlık İslam'ı yaşayan kim varsa her alimden, her aşıktan, her hocadan, her sadıktan istifade edebilirsiniz. Bunu unutmayınız. Cahil sufilere itibar etmeyiniz. Herkese sizi tavsiye ediyorum. İyi ki varsınız hocam. Sizin sohbetinize de geldim üç dört kere ama bir kez bile sarılma fırsatı bulamadım hocam. Çok enteresan. Buraya gelen bütün kardeşlerle en azından bir resim çektiririz, bir müsafaha yaparız. Herhalde kardeş uzakta kaldı. Etrafımız biraz kalabalık oluyor sohbetten sonra. O yüzden ilgilenemiyorum kardeşler sizinle. Sadece müsafaha ediyorum, selamlaşıyoruz. Hem çıkıyorsunuz. Bize anlayış gösterin yani. Dur hocayla oturalım, beş on tane soru soralım falan. Burada böyle bir imkan yok. Soru soracak olan kardeşlerim bana sosyal medyadan yazarlar ya da ses kaydı atarlar. Ben Allah'ın izniyle bir gün içinde muhakkak dönerim. Bana yirmi dört saat verin. İnşallah bir gün size sarılabilme imkanım olur. Size hem hoca Hem de abi gibi görüyorum. Güvenilir bir abi. Allah sizin gelmiş, geçmiş, gelecekte olan bütün günahlarınızı affetsin. Kardeşim sen buraya gel, ben sana hemen sarılacağım. Allah senden bin kere razı olsun. Şu duaya bak ya, parayla alamazsın ya. Bu içten dua bu. Gelmiş, geçmiş, gelecekteki bütün günahlarını affetsin hocam diyor. Kapsadı adam, tamamen kapsadı. İnşallah bir tane günahım kalmaz. Bütün günahlarınızı affetsin. Sizin anlattıklarınızı anlatarak iki kardeşim daha namaza başladı. Sadece copy paste yapmış. Copy paste. Kopyala yapıştır. Olay çok basit ya. Aa, hocadan şöyle dinlemiştim. Benim argümanlarımı kullanıyor. Benim anlatış tarzımla, örneklendirmelerimle örneklendiriyor. Adamın aklına yatıyor. İki tane kardeşimi namaza başlattım diyor. Şimdi bu kardeş bir bağımlı oldu artık. Bizim sohbetlerimizi izleme bağımlısından çık, geç onu. İnsanların hayatını kurtarma bağımlısı artık. Bu kurtulamaz. Hayatı boyunca sonuna kadar bir şey için çalışacak bu. İş, güç, çalışma falan bunu yapacak. Bunun yanında nasıl insanları kurtarabilirim? İçkiyi terk ettireceğim, kumarı terk ettireceğim, namaza başlatacağım. Bu adam şimdi bağımlı oldu artık. Allah hepinizi bağımlı etsin kardeşler. Amin. Amin, amin. İki kardeşim daha namaza başladı. Çok seviyoruz hocam sizi. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Kardeşim Allah Teala tesirini artırsın. Rabbim yardımcın olsun, yarın olsun. Amin. Dostun olsun inşallah. Amin ya mu'in.